Kağıdım ve kalemim birbirine düşman iki dost gibi. Yazmak ya da yazmamak arasında iki çelişki. Aynı zihin dünyam ve ben gibi. Zihin dünyam sanki ben, ben sanki ondanım. Birbirlerini birbirinden zanneden iki yabancı. Yaşantı ve fikir, sonuç, savaş meydanı. Kimilerinin ufak sözleri, kimilerinin kıymetli vakitleri, birbirini mahpus etmiş iki dost gibi. Ve hayat, asıl adı manâ. Çok uzak değil bu kavramlar, ne sana ne de bana. Boş kaba dahi su doldurursan, her daim dengeler kendini. Ey nefsim, sen ki ehli fikir isen, nereden kapattın karanlıklara kendini? Düşünmek bir tavuk gibi, oturduğun yerden. Fikirleri gerçekleştiremiyorsan dahi, dik dur, baykuş gibi.